Avrupa'da yaşanan Fransız devrim savaşlarında Osmanlı Devleti tarafsız kalmış, kendi iç işleriyle meşgul olmuştu. Sultan 3. Selim Osmanlı Devleti içerisinde radikal reformlar gerçekleştirmeye çalışıyordu. Tabii ki Fransız elçileri de Osmanlı-Fransa arasındaki yüzyıllar süren dostluk neticesinde Osmanlı Devleti'ni kendi saflarına çekmeye çalışıyorlardı. Esasen Fransa'nın Avusturya'yı yenmesi de İstanbul'da sevinçle karşılandı. Avrupa'da büyük harpler devam ederken Napolyon Bonapart ismindeki bir subay ön plana çıkmaya başlamıştı. Napolyon ilk subaylık yıllarında fazla tanınan birisi değildi. Hatta kendisine Fransa'da çok önem verilmediği için Türk ordusunu düzene sokmak için İstanbul'a gitmek istemiş ve şöyle bir dilekçe vermişti. Rusya İmparatoriçesi'nin Rusya-Avusturya dostluk bağlarını kuvvetlendirdiği bir devirde Osmanlı Devleti'nin askerlik bakımından hatırı sayılır bir hale gelmesi için Fransa'nın elinden gelen her şeyi yapması kendi çıkarınadır. Bu devletin kahraman fakat harp sanatından, prensiplerinden anlamayan pek çok milis askeri vardır. Modern tabiyede harplerin kazanılmasında ve en çok kalelerin alınmasında ve savunmasında iş gören topçuluk Osmanlı Devleti'nde henüz çocukluk devresindedir. Bunu kavrayan Babıali bizden topçu ve istihkam subayları istedi. Bugün orada bu alanlarda çalışan birkaç subayımız vardır. Fakat müspet bir netice elde edilmesi için bunlar ne sayı ne de bilgi bakımından yeterli görülebilir. Birçok yerde ve en çok Toulon kuşatmasında ün kazanan Bonaparte, hükümet adına İstanbul'a gitmeye isteklidir. Napolyon Bonapart, Osmanlı Devleti'nin topçu birliklerinin güçlendirilmesi adına İstanbul'a gelmek istemişse de hükümet buna onay vermemişti. Nitekim Bonapart, İtalya ordusu başkumandanlığına atanınca burada büyük zaferler elde etti. Alpleri geçerek Avusturya, Prusya, İngiltere, Sardinya Piemonte Krallığı tarafından oluşturulan birinci koalisyon güçlerine karşı savaştı. 15 Mayıs 1796'da Milano'ya girdi. 12 Mayıs 1797'de ise Venedik'i işgal etmeyi başardı.
Venedik Cumhuriyeti bu suretle tarih sahnesine karışmış oldu. Fransa ile Avusturya Campo Formio Antlaşması'nı imzaladılar. Venedik donanması ve 7 ada Fransa'ya bırakıldı. Bu suretle Fransa ile Osmanlı Devleti sınırdaş oldular. Venedik'in Avusturya sınırları yine Avusturya'ya bırakılırken Fransa'nın Belçika işgali de tanınmış oldu. Avusturya bu antlaşma ile Adriyatik kıyılarına indi. İtalya seferi sırasında 18 meydan muharebesi kazanarak dünya tarihinde büyük bir general olarak yerini aldı. Paris'e döndüğünde ise savaş halinde bulundukları İngiltere'nin istilası istenmiş, ancak İngiltere'ye asker çıkarmak çok maliyetli ve riskli bir iş olduğu için İngiltere'nin sömürgelerini işgal etmeyi planlamışlardı. Bu planın ilk adımı olarak da Mısır işgal edilecek, buraya bir kanal açılacak ve Afrika kıtasını dolaşmak yerine Hindistan ticaret yolu Akdeniz'e Mısır'dan açılacak ve ileriki aşamada Mezopotamya'dan geçilerek İngilizlerin sömürgesi Hindistan'a erişilecekti. Fransa'da bunlar olurken Mora valisi Hasan Paşa'dan gelen raporlara göre Fransızların Rumları isyan ettirmek için hazırladığını bildiriyordu. Yine Hasan Paşa'nın ikinci raporunda Fransızların Girit ve Mora'ya yerleşmek istediklerini bildiriyordu. Bu sırada payitahtta bulunan Rus elçisi de Fransızlara karşı sürekli olarak Baba Ali'yi uyarıyordu. Neticede yıllardır en büyük düşman Rusya olarak görüldüğü için elçinin sözleri dikkate alınmıyor, Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne yine bir oyun oynayacağı düşünülüyordu. Henüz Napolyon Toulon limanından ayrılmadan önce yine Rus elçisi Bonaparte'ın donanma hazırladığını, Mora'ya askeri bir harekat düzenleyebileceğini söylemişti. Bu yüzyıllarda 18. yüzyıla damga vurmuş olan 2. Katerina ölmüş ve yerine 1. Pavel geçmişti. Rus elçisi yine Baba Ali'ye giderek şu mesajı verdi. Çar Paul bu havadisleri Osmanlı Devleti ile Fransa'nın arasını açmak için değil, fakat Osmanlı Devleti'ni dost bildiği ve iyiliğini istediği için bildirmektedir. Paul, İmparatoriçe Katerina'nın durumunda değildir. İmparatoriçe Osmanlı Devleti'nin düşmanıydı. Onun tarafından herhangi bir devlet aleyhine yapılacak ihbarın şüpheli görülmesi doğru olabilir. Fakat Paul, Baba Ali'nin dostudur.
Esasen Osmanlı Devleti Rusya'nın neden kendilerine yakınlık gösterdiğini çok iyi biliyordu. Fransa İyon adalarını ele geçirerek ve Mora'da isyan başlatarak ve kendisine bağlı bir Yunanistan kurmak fikirleri Rus istihbaratına dolaşıyordu. Yeni bir Yunan devleti kurmak ve Panslavizm hareketlerinin öncüsü olmak Rusların hedefiydi. Osmanlı topraklarında nüfuz elde etmek istiyorlardı. Bu emellerini de Fransa'ya kaptırmak niyetinde değillerdi. Osmanlı Devleti diğer yandan da Fransız elçisiyle konuşuyor ve Toulon'daki donanma hazırlıkları hakkında bilgi almak istiyor ve elçi tarafından da bu hazırlığın İngiltere üzerine yapıldığı söyleniyordu. Fransa elçisine güvenen Osmanlılar Mısır'da hiçbir şekilde tedbir almadılar. Napolyon Bonapart hazırlıklarını tamamlamış, 280 parça donanma ve 38 bin kişilik kuvvet ile 19 Mayıs 1798 günü Fransa'dan ayrıldı. Yolda Malta'da bulunan şövalyelerden adayı 12 Haziran 1798 günü aldı ve şövalyelerin hazinesini ele geçirdi. Malta'yı aldıktan sonra da 2 Temmuz 1798 günü İskenderiye önlerine vardı. Napolyon Bonapart halka yayınladığı beyannamede padişahın dostu olarak geldiğini, İslam dinini beğendiğini, Fransa'nın Mısır'daki ticaretine zarar veren, halka zalimlik eden ve padişahın emirlerine saygı göstermeyen kölemenleri cezalandırmaktan başka niyeti olmadığını ilan etti. Bu suretle Napolyon Bonapart İskenderiye'ye girmiş oldu. Yavuz Sultan Selim'den beri Mısır hiçbir devlet tarafından istila edilememiş, devletin en önemli eyaletlerinden birisi olmakla birlikte padişahın emrini dinlemeyen kölemenlerin idaresinde bulunuyordu. Bunlardan Murat Bey ve İbrahim Bey Osmanlı idaresinden tamamen kurtulmaya çalışıyor, yer yer bazı kaynaklara göre zalimlikler dahi yapıyorlardı. 1. Abdülhamid devrinde Cezayirli Gazi Hasan Paşa Mısır seferi düzenleyip bu kölemenleri Mısır'dan attıysa da yine geri gelmeyi başardılar. Napolyon da bu durumu çok iyi kullanmış, Murat Bey'i cezalandıracağını söylüyordu. Napolyon'un yanında kalabalık bir alimler heyeti ve bilim adamları bulunuyordu. Bunlar eski ve yeni Mısır medeniyetini ve kültürünü, tarih ve coğrafyasını büyük bir aşkla araştırmaya giriştiler. Ve Fransa'ya döndükten sonra ilk olarak 19, ikinci olarak 25 ciltlik halinde meşhur Mısır araştırmalarını yayınladılar.
Napolyon Bonapart, Mısır'ın kalbi olan Kahire üzerine yürümeye karar verdi. 13 Temmuz 1798 günü Murat Bey'in emrindeki 10.000 kişilik süvari birliği ile çarpıştı. Bu muharebeyi Napolyon kolayca kazandı ve Murat Bey kuvvetleri geri çekilmek zorunda kaldı. Napolyon önderliğindeki Fransa ordusu Kahire'ye doğru hareket ederken sık sık baskınlara uğradı. Nihayet 25 Temmuz 1798 günü Giza piramitleri önünde Mısır ve Osmanlı ordusu ile muharebeye tutuştu. Askerlerine tarihe geçen şu sözünü söyledi. Askerler, bu piramitlerin üzerinden tam 40 asır sizleri izliyor, diyerek onları cesaretlendirdi. Murat Bey ve Napolyon Bonaparte'ın muharebesinde üstün teknikle donatılmış ve üst düzey savaş taktikleri sayesinde Napolyon fazla zorlanmadan Piramitler Muharebesi'ni kazandı. İnce donanmada Nil Nehri'nde Mısır donanmasını yakınca yanan gemilerin dumanları Kahire halkını telaşa düşürmüş ve direnmeden kendilerine zarar verilmemesi şartı ile Kahire Napolyon'a teslim edilmiştir. Napolyon'un Mısır'a yerleşmesi İstanbul'da şok etkisi yarattı. Zaten devlet Vidin'deki Pazvantoğlu ve Hicaz'daki Vahhabilik isyanlarıyla uğraşırken şimdi ise yüzyıllardır dost bildiği Fransızların işgaliyle nasıl başa çıkacaktı? Devlet adamları derhal Fransa'ya harp açalım teklifinde bulundularsa da 3. Selim hangi güçle Fransa'ya harp açacaklarını sordu. 3. Selim Fransa'ya harp açmadan önce bir süre olayları gözlemeye uygun buldu. Babıali de padişahın fikrinde sabit kaldı. 3. Selim derhal Suriye, Filistin, Mısır'daki Akdeniz kıyı şehirlerine Fransızlar için teyakkuzda bulunmasını, en kısa zamanda payitahtın yardım getireceğini ve İngiliz donanmasının limanlarına uğradığı takdirde güzel muamele etmelerini emreden Hattü Hümayunlar gönderdi. Napolyon Bonapart Mısır'ı işgal etmiş, İskenderiye ve Kahire'ye yerleşmişti. Ancak İngilizler Napolyon'un planlarını bozmak amacıyla Cebeli Tarık Boğazı'nı geçip Fransa donanmasını aramaya başlamışlardı. Bu sırada Napolyon'un donanması da İskenderiye'ye yakın bir yer olan Abukir Körfezi'nde demir atmış bir şekilde bulunuyordu. Amiral Nelson komutasındaki İngiliz donanması Fransız donanmasına ani bir taarruza geçerek gemilerini Akdeniz sularına gömmeyi başardı.
Tarihe Nil Savaşı ya da Abukir Deniz Muharebesi olarak da geçti. Bu suretle Napolyon Bonapart donanmasız bir şekilde Mısır'da kaldı. Sultan 3. Selim, Amiral Nelson'ın zafer haberini duyunca Fransızların gücünün büyük ölçüde kırıldığını ve devamında Fransızların ittifaklarla yenileceğini tahmin ettiğinden 2 Eylül 1798 günü Fransa'ya resmen harp ilan etti. Osmanlı ve Fransa tarihte 400 seneden beri savaş halinde olmamıştı. En son Yıldırım Bayezid devrinde Niğbolu Savaşı'nda Fransa ve Osmanlı birlikleri harp halinde bulunmuşlardı. Napolyon Bonapart bu kadim dostluğu bozmuştu. Rus elçisi yaşanan durumların ardından Babıali'ye Rusya'nın Karadeniz filosunun Osmanlılar ile ittifak halinde bulunacağını bildirmişti. Henüz antlaşma sağlanamamışken Ruslar kendi çıkarları adına Fransa'nın yenilmesinin şart olduğunu bildiğinden Rus donanması birden İstanbul Boğazı'na geldi. Ruslar emrivaki yapmışlardı. İlk olarak Rus Çarlığı ile Osmanlı Devleti 3 Ocak 1799'da müttefik oldular ve aralarında 14 açık ve 23 kapalı madde üzerinden antlaşma imzaladılar. Rus ve Osmanlı donanmaları Akdeniz'de Fransa varlığını sonlandırmak için ortak hareket edeceklerdi. Yine Rus antlaşmasına paralel olarak 5 Ocak 1799 günü 13 madde üzerinden Osmanlı-İngiltere İttifak Antlaşması da yapıldı. Osmanlı-İngiliz İttifakı'ndan sonra da Sicilya'da bulunan iki krallık ile de müttefiklik antlaşmaları yapıldı. Bu suretle Fransa'ya karşı dört devlet birlik olmuştu. Osmanlı ve Rusya donanması Akdeniz'e açıldılar. Osmanlı donanması Kara Kaptan Abdülkadir Bey ve Rus donanması Amiral Oşakov'un emrinde bulunuyordu. Venedik'e ait olan ve Fransa tarafından işgal edilmiş olan 7 adaya denizden ve karadan kuşatmalar yapıldı. Kara taarruzlarında Yanya Valisi Tepedelenli Ali Paşa bulundu. Kısa sürede 7 ada olan Korfu, Paksu, Ayamavri, Kefalonya, Zanta, İtake ve Çuha adaları Osmanlı ve Rus kuvvetlerince ele geçirildi. Bu adalarda Birleşmiş 7 Ada Cumhuriyeti kuruldu. 21 Mart 1800 günü bu cumhuriyetin karakterini gösteren antlaşma yapıldı. Muahedeye göre 7 Ada Cumhuriyeti Osmanlı Devleti himayesinde olacak ve burası Rusya garantörlüğünde bulunacaktı. Cumhuriyet Osmanlı Devleti'ne 3 yılda bir 75 bin kuruş cizye ödeyecekti.
Diğer taraftan Sultan 3. Selim İstanbul'da hazırlıklara devam ederken Napolyon'un ilerlemesine karşı önlem almak için Suriye ve Filistin bölgelerini koruması amacıyla 90 yaşını aşmış olan Cezzar Ahmet Paşa ile iletişime geçti. Şam, Trablus eyaletleri, Kudüs ve Nablus sancakları ve Mısır seraskerliği kendisine verildi. Köse Mustafa Paşa da donanmayı hazırlayarak Mısır üzerine sefer hazırlığı yaptı. Yine Sultan 3. Selim bölge halklarını Napolyon Bonaparte'ın yaptığı ve yapacağı hile ve kandırmaya karşı kendilerinin uyanık bulunmasını istedi. Sultan Selim gerek yaptığı ittifaklar gerek askeri hazırlıklarını yaparken donanmasını kaybetmiş olan Bonaparte Suriye harekatına başlamaya karar verdi. Fransa'dan yardım almasının imkanı yoktu. En büyük amacı köşeye sıkışmış olduğu Mısır'dan hareketle Suriye'yi almak ve Osmanlı Devleti ile bir antlaşma yapmaktı. Suriye seferine başlamadan önce komutanlarına şöyle konuşma yaptı. Sömürge sistemi dahilinde Suriye üzerine yürümeye karar verdim. Suriye ve Mısır aynı hükümete ait olmalıdır. Bonaparte 18.000 askerini yanına alarak Suriye'ye doğru harekete geçti. Yolunda Kölemenlerin saldırılarına maruz kaldıysa da bu saldırıları püskürtmeyi başardı. 20 Şubat 1799 günü El Ariş'e girmeyi başardı. İleri harekatla 24 Şubat'ta Gazze'ye girdi. Ardından Yafa şehrini aldı. Suriye halkı ve padişahı korkutmak maksadıyla Yafa'da büyük katliamlar yaptı. Binlerce Müslüman burada şehit edildi. Napolyon Bonapart 24 Mart 1799 günü Akka Kalesi'ni kuşattı. Bölgenin hakimi Cezzar Ahmet Paşa kaleyi savunuyordu. Napolyon saldırıya başlamadan önce Cezzar Ahmet Paşa'ya birçok mektup yazdı ve teslim olmasını istedi. Cezzar Ahmet Paşa ise savunma yapmakta kararlıydı. Napolyon'un hiçbir mektubuna cevap vermemekle birlikte en sonunda Napolyon'un elçisinin kellesini alarak kendisine iade etti ve Napolyon savaşı başlattı. Cezzar Ahmet Paşa'nın ordusu içerisinde yeni kurulmuş olan Nizam-ı Cedid askeri de bulunmaktaydı. Denizden İngiliz ve Osmanlı donanması kıyıya yaklaştılar ve top atışlarıyla Napolyon ordusuna hasar vermeye çalıştılar.
Birçok defa Fransız ordusu Akka'ya saldırı gerçekleştirdiyse de saldırıların hepsi püskürtüldü. Kölemenler sürekli vurkaçlar yapıyorlardı. Akka Kalesi'ne takviye Nizam-ı Cedid askeri geldi. Bunlar Fransa askeri usulüne göre eğitilmiş ve Fransız tüfek kullanıyorlardı. Napolyon'a karşı muhteşem savunma yaptılar. Napolyon sürekli Cezzar Ahmet Paşa'ya mektup yazıyor, Cezzar Ahmet Paşa ise Napolyon'u kale almıyor, savaşa devam ediyordu. Napolyon sinirden harap olmuştu. 5 Mayıs 1799 günü Napolyon pes etti ve kuşatmayı kaldırarak geri çekildi. 90 yaşındaki Cezzar Ahmet Paşa kendi ordusu ve Nizam-ı Cedid ordusuyla Napolyon'u yenmişti. Bu suretle Napolyon Bonapart Suriye'den ayrılarak Mısır'a geri döndü. Napolyon Bonapart Mısır'da başarısız olduğunu anlamış ve Fransa'dan da yeni savaş haberleri geliyordu. Bir an önce Fransa'ya dönmek istiyordu. 23 Ağustos 1799 günü birkaç gemiye binerek kimseye haber vermeden Mısır'dan ayrıldı ve Fransa'ya döndü. Mısır'daki askeri kuvvetlerinin başına da General Kleber'i bıraktı. Kleber bu seferden artık bir sonuç çıkmayacağını anlamıştı. Savaşlar bir müddet daha devam ettiyse de Kleber öldürüldü. Bir yandan Osmanlı, bir yandan İngiliz askerini gören Fransızlar derhal barış masasına oturmayı teklif ettiler. 30 Ağustos 1801 günü imzalanan mütareke ile Fransızlar Mısır'ı boşalttılar. Bu surette Mısır tekrar Osmanlı Devleti'ne bırakıldı.